Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Excel iki bin on programında ekle sekmesinde çizimler grubunda bulunan şekiller ve Smart Art'ı işleyeceğiz. Sol tarafta size kaynak için hazırladığım Word sayfasında, e, metin bölümü var. Buradaki şekilleri Excel'de hazırlayıp, hazırlayıp, e, dosyamızı kaydedip bana göndereceksiniz. Öncelikle çizimler bölümünden şekillerden bir tane dikdörtgen çizelim. Çizdiğimiz dikdörtgeni arkadaşlar sol tarafta gö- gösterilen şekle getireceğiz. Bunun için dikdörtgeni seçtiğinizde biçim menüsünde biçim menüsü çıkıyor. Biçim menüsünde, e, şekli düzenle komutuna geliyoruz. Buradan noktaları düzenle komutuna tıklıyoruz ve şeklimizin köşelerinde bulunan, e, şeklimizi büyütüp küçültmemize yarayan düğmelerin <coughs> şekli görüntüsü değişiyor. Biz buradaki düğmeleri kullanarak sol taraftaki şekli elde etmeye çalışacağız. Bunun için de düğmelerin üstüne mouse'unuzun sol tuşuna basarak büyütüp küçültebilirsiniz arkadaşlar. Yakın bir, soldaki şekle yakın bir şekilde elde ettiğimizde dışarıda bir alana tıklayarak şeklimizi bitirmiş oluyoruz. Birinci uygulamamız, birinci şeklimizin uygulaması bitti. İkinci şeklimize geldiğimizde burada üç farklı, e, şekil çizeceğiz. Bunlardan birincisi dikdörtgen. Ekleden, çizimlerden, şekillerden dikdörtgeni ekliyoruz. İkinci şeklimiz yuvarlak. Yine şekillerden yuvarlağı seçip hemen yan tarafına yuvarlak şeklimizi ekliyoruz. Bunu da tam yuvarlak olması için klavyenizden Shift tuşuna basılı tutarak ekleyebilirsiniz. Üçüncü şeklimiz gülen yüz. Buradan yine şekillerden gülen yüzü bulup belgemize, sayfamıza ekliyoruz arkadaşlar. Hmm, şekil stillerini uygulayacağız burada. Şekil stilleri Excel iki bin onda varsayılan stiller farklı. Excel iki bin on üç, iki bin on altıda farklı olabilir. Biz elimizin altında olan hazır stilleri kullanacağız. O yüzden, e, şekillerde biraz farklılıklar görülebilir. İlk şeklimizin içi boş, dışı, e, dış ana hat çizgisi var sadece. Birinci şekli seçip buradan turuncu olan çerçeveyi seçiyorum arkadaşlar. Bunu seçtiğinizde diğer Word'de görülenden daha ince bir çizgi olduğunu görüyorsunuz. Bu tamamen Office'in versiyonundan kaynaklanan bir durumdur. Ekstradan ana hat yani çizgiyi kalın yapmanıza gerek yok. Zaten aşağıdaki uygulamamızda ana hat, çizginin kalınlığı, e, rengi, stillerini nasıl değiştirdiğimizi göreceğiz. O diğer konu. İkinci şeklimizi seçip biçim menüsünden, şekil stillerinden oradaki şekle yakın, hemen bunun altında yer alan renkli dolgu turuncu vurgu ikidir. Bunu seçiyorum. Ee, dediğim gibi Office'in farklı versiyonları olduğu için buradaki renkler aynı değil. Eğer ki Office iki bin onu kullanıyorsanız sol tarafta gördüğünüz stillerin hepsini bulabileceksiniz. <clears throat> Üçüncü şeklimi, gülen yüzümü seçiyorum. Ee, yine buradan da farklı bir gülen yüz seçebilirim. Burada görülen sarının bir tonunu seçelim. Hatta beyaz olsun. Bunu seçip şeklimi uyguluyorum. <clears throat> Farklı buradaki gibi çizgileri kalın yapmanıza gerek yok. Ee, olduğu gibi bırakabilirsiniz. Üçüncü uygulamamıza geçiyoruz. Üçüncü uygulamamız şekil dolgusu. Burada bir dikdörtgen ekleyeceğiz. Çizimlerden, şekillerden dikdörtgen. Eklediğimiz dikdörtgen arkadaşlar çoğaltalım. Yani çok büyük eklememize de gerek yok. Bunu çoğaltacağız. Nasıl? Kopyala, yapıştır yöntemiyle. Bundan dört tane şekil elde ediyorum. Ve bunları şekilde gözüktüğü gibi yan yana yerleştiriyorum. Bunlara dolgu ekleyeceğiz. Birincisinde sadece dolgu ekleyeceğiz. Şeklimizi seçip biçim menüsünden, şekil dolgusundan sadece renkle dolgu yapıyoruz. Sarı renk. İkincisinde resim dolgusu yapacağız. Resim dolgusu için yine şekil dolgusuna tıklayıp buradan resimden bilgisayarımızda bulunan resimlerden seçebilirsiniz. İlla ki koala resim olmasına gerek yok. Elinizin altında hangi resim varsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim daha önceden uygulama için hazırladığım resimler vardı. Ben onlardan birini kullanayım burada. Önemli değil o kadar. Resimle doldurabildiğinizi görmem yeterli benim için. Üçüncü şekilde gradyan dolgu uygulayacağız. Bunun için de yine biçimden, şekil dolgusundan gradyana gelip diğer gradyanlardan buradaki gradyan dolguya yakın bir dolgu yapmamız lazım. Gradyan dolgu diyorsunuz. Açılan yerden buradaki renklere yakın renkler seçerek uygulamamızı yapalım. Önce bir tane turuncu renk seçelim. En dıştaki de kırmızı olsun.
Hemen hemen yakın renkleri seçtik. Radyal, buradan da görüneni seçebilirsiniz arkadaşlar. Daha uygun olması için. Burada da illaki aynı tonları yakalayacaksınız diye bir şey yok. Benzer tonları yakalayarak da uygulamayı bitirebilirsiniz. Biz tam tersi yapmışız. Bu kadar önemli değil. Önemli olan bu şekli ortaya çıkarabilmeniz. Sonuncu şeklimizi seçip orada da doku ekleyeceğiz arkadaşlar. Şekil dolgusundan dokuya geliyorsunuz. Buradan istenen doku stilini şeklimize ekliyoruz. Burada da uygulamamız bitti. Şekil ana hattı. Daha önceden söylediğim gibi ana hatla ilgili uygulamamız var. Burada bir şekillerden ok, yön oku çizelim ve bunu çoğaltalım. Burada dört tane çoğaltmış. dört tane çoğaltmanıza gerek yok. üç tane uygulamamız için yeterli. Dördüncüyü çoğaltmanıza gerek yok. Dördüncüde herhangi bir işlem yapılmamış çünkü. Birinci şeklimizi seçiyoruz. Biçimden şekil ana hattına gelip kalınlık iki bin on, Office iki bin onda ağırlık diye geçer bu. Kalınlığa gelip buradan altı N K olarak kalınlığı ayarlıyoruz. İkinci şeklimize geliyorum. Yine şekil ana hattından kalınlık altı N K, bir de şekil ana hattından rengimizi kırmızı yapıyoruz. Üçüncü şeklime geliyorum. Şekil ana hattından kalınlık yine altı N K ve stil tirelerden de yuvarlak noktayı seçiyorum. Bu uygulamamız, şekil ana hattı uygulaması da burada bitmiş oluyor. <clears throat> Şekil efektlerine gelecek olursak orada görülen şekli çizelim. Bunu çoğaltalım yine. Dilerseniz ayrı ayrı yukarıdan her birine ayrı şekil çizebilirsiniz ama ben çoğaltmaktan yanayım. Evet. Bunları bir düzen şeklinde koyalım yan yana sığdığı kadar. Bir de gülen yüz oluşturalım. <clears throat> Evet.
Şekil efektlerine gelecek olursak birinci şeklimizi seçip şekil efektlerinden gölgeyi seçiyoruz. Gölgede perspektifi seçebilirsiniz. İkinci şeklimiz, şeklimizde yansımayı seçeceğiz arkadaşlar. Yansımadan da burada görülen yansımalardan herhangi birini seçebilirsiniz. Benim görebileceğim şekilde olursa yeterli olacaktır. Üçüncü şeklimizde parlama efekti vereceğiz. Parlama efektinde de ilk baştaki maviden en çok parlama on sekiz N K parlama olan, e, parlamayı verebilirsiniz. Daha iyi gözükmesi açısından. Şekil efektlerinden e, dördüncü de yumuşak kenar. Yumuşak kenarda, e, beş nokta yeterli oluyor arkadaşlar. Daha fazla vermenize gerek yok. Şekil o şekil olmaktan çıkıyor daha fazla verdiğinizde. Belli olmuyor görüldüğü gibi. Siz, e, yumuşak kenardan beş noktayı vermeniz yeterli olacaktır. En sonunda da gülen, e, en sondan önce şurada bir şeklimiz var. Burada arkadaşlar şekil efektlerinden eğim veriyorsunuz. Eğimle de Art Deco stilini uygulayabilirsiniz. En sonunda gülen yüzümüzü üç D efektli üç B döndürmeden buradaki izometrik yukarı üst verebilirsiniz. Farklı yöne bakıyor kafalar. O, o kadar da önemli değil farklı yöne bakması. Gelelim Word Art stillerine. <clears throat> Word Art stilleri arkadaşlar iki farklı biçimde karşımıza çıkabiliyor. Birincisi şekilleri çizdikten sonra karşımıza çıkan bi-, biçim menüsünde Word Art stilleri diye bir bölümümüz var. İkincisinde de arkadaşlar yine ekle menüsünde metinde Word Art diye bir bölüm var. İkisinde de aynı uygulamaları, aynı komutları kullanabilirsiniz. Fark etmez. Biz öncelikle ekleden bir metin ekleyelim. Metin kutusu içinde yapalım bu işlemlerimizi. Ahmet Barındırır Ortaokulu yazalım buraya. Bunu aşağıya indirelim. Hepsi bir satırda olsun. Üç satırdan oluşsun. Ortalayalım bunu arkadaşlar. Ortalı bir şekilde yazalım. Ve bunu biraz büyütelim. yirmi sekiz, otuz altı yapalım. Burada hazır Word Art biçimi uygulayacağız. Biçime geliyorsunuz.
Biçime geliyorsunuz. Burada hazır stillerden burada gördüğünüz Ahmet Barındırır hazır stilini uyguluyoruz. Bu sadece hazır stil uygulama e, konusu. Aşağıdaki Ahmet Barındırır Ortaokul'da da biz kendimiz bir stil yaratacağız. O yüzden e, bu uygulamada sadece hazır stillerden burada görülen stili seçip bırakıyorsunuz. Diğer stil oluşturmaya gelince yine metin kutusundan bir metin kutusu ekleyelim ve buraya Ahmet Barındırır, aşağıda ortaokulu yazalım ve bunu yine ortalayalım. Ortalamayı unutmayın çünkü yapacağınız uygulamada ortalama yapmadığınızda farklı bir şekilde görüntü ortaya çıkabilir. Ortalamayı mutlaka kullanacağız. otuz altı punto yapıyoruz büyüklüğümüzü. Sonra biçim menüsüne gelip bizden istenen, buradaki istenen yazı tipiyle ilgili değişiklikleri yapıyoruz. Öncelikle metin dolgusu kırmızı. WordArt stillerin orada metin dolgusu en üst yerdeki kısım. Buradan kırmızıyı seçiyoruz. Daha sonra metin ana hattını siyah seçiyoruz. Siyah. Metin ana hat kalınlığını da bir nokta bir bölü iki N K seçiyoruz. Şuraya kadar uygulamamızı bitirdik. Bundan sonra metin efektleri bölümünde perspektif gölge vereceğiz. Hemen metin efektleri bölümü de bunun altındaki bölümde metin efektlerinden gölgeden perspektif vereceğiz dedik. İlk perspektifi verebilirsiniz. İkinci de yarı yansıma yansıması vereceğiz. İşte yine metin efektlerinden yansımadan yarı yansıma, yakın yansıma, yarı yansıma bitişik, bunu verebilirsiniz. Parlama turuncu vereceğiz. Yine metin efektlerinden parlamadan turuncuyu veriyoruz. Ee, yumuşak daire eğimden bir şey, yani çok küçük bir eğim verebiliriz. Yazının kırmızısının da kaybolmasını istemiyorum. Ama hepsinde kayboluyor. O yüzden eğimi vermeyelim. Döndürme vereceğiz. üç B döndürme. üç B döndürmeden hangisini uygulayalım? Böyle biraz daha, evet, şu yeterli olacaktır bize. En sonda da arkadaşlar yine buradan dönüştürden burada görülen Düğmeyi veriyoruz. Evet. Şeklimizi oluşturduk ve bitirdik. Bu şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Diğer uygulamamız metin yönü uygulaması. Metin yönü için de yine bir şekil ekleyelim. Dikdörtgen ekleyelim. Uygulamalarımızın çoğunu dikdörtgen üzerinde yaptık. Yine bir dikdörtgen ekleyelim buraya. Ahmet Barındırır yazalım içine metin, metin olarak. Ahmet Barındırır. Orta okulu yazalım. Bunu yazdıktan sonra bunu çoğaltalım. Kontrol C, Kontrol V ile dört tane çoğaltalım. Bunları yan yana ayarlayalım. Evet. Bunu ayarladıktan sonra metin yönlerimizi ayarlayacağız. Önce metin kutusunu seçiyoruz. Biçime geliyoruz. Biçime geldikten sonra WordArt stillerini genişletiyoruz. Burada metin kutusu ile ilgili bölüm mevcut. Buraya tıkladığımızda karşımıza hizalama ile ilgili e, ve metin kutusu ile ilgili yapacağımız ayarlar geliyor. Dikey hizalama, burada bakıyoruz. E, üst değil ortaya hizalanacak. Metin yönü ne olacak? Metin yönünü açtığınızda hangi yön olacağını burada görebiliyorsunuz. Yukarıya doğru olacak. İlk iki yüz yetmiş derece döndür. Yapıp bunu bırakıyoruz ya da şuradan diğer bölüme geçelim. Bu metin kutusunu seçiyoruz. Yine aynı biçimden WordArt stillerini açıp metin kutusundan yine ortalı olacak ve bu sefer doksan derece döndüreceğiz metnimizi. Çarpıdan kapatarak uygulamış oluyoruz. En sondaki e, ortaya hizalı olacak. Yine biçimden, WordArt stillerinden, metin yönünden buradan ortaya hizalı bir şekilde üst orta, üst ortaya gelecek şekilde metnimizi bırakıyoruz. Diğer uygulamamızda onu seçip yine biçimden, WordArt stillerinden, metin kutusundan Merkez ortaya gelecek şekilde bunu ayarlıyoruz. Metin yönüyle ilgili, metin hizalama ile ilgili uygulamamız da burada bitiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci sayfaya geçiyoruz. İkinci sayfada, ikinci sayfa yoksa oluşturun. İkinci sayfaya geçtiğimizde Smart Art uygulamaları yapacağız. Smart Art'ta yine eklede çizimlerde Smart Art'ı görebilirsiniz. Buna bir kere tıkladığınızda karşınıza hangi grafiği oluşturmanızla ilgili, oluşturacağınızla ilgili pencere geliyor. Buradan piramit oluşturacağız ilk uygulamamızda. Yukarıya doğru giden piramit, tamama tıkladığımda piramidin buraya genel yapısı oluşturuluyor. Burada üç tane var. Burada toplam beş, beş tane var. O zaman ne yapacağız? Şekil ekleyeceğiz. Toplam beş tane olacak şekilde buradan şekil ekleye tıklayarak şekil ekliyoruz. Daha sonra içerisindeki metinleri yazıyoruz. Kendini gerçek gerçekleştirme. İkinci şekle geliyoruz. Saygınlık gereksinimi. Buraya ait olma, sevgi gereksinimi, güvenlik gereksinimi ve fizyolojik gereksinimler. Renklerini değiştirelim. Burada bu renkleri kullanabiliriz. Hızlı stillerden de biraz yan çevirelim. Daha iyi olsun şeklimiz. Dilerseniz buradaki yazıların rengini değiştirebilirsiniz. Biçimden, hazır stillerden kullanabilirsiniz. Tabii ki o renk oraya gitmedi. Oraya ne, hangi renk gider? Siyah rengi yapalım. Parlıyor. Onu da iptal edelim. Okunucu, okunması kolay bir renk yapmamız lazım.
Saygınlık gereksinimini de değiştirelim. Hızlı stillerden seçelim. Bunları kullandığımız için çok da güzel olmuyor. Kendimiz hazırlasak çok daha iyi olacak. Bu da yeniden stil belirlesek. Ama biz şimdilik yapalım bu stilleri. Siz varsayılan olarak da bırakabilirsiniz. Bunu ben mecbur bırakmıyorum. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulamayı bitir, bitirdikten sonra bunu şöyle biraz yukarıya alalım. Diğer uygulamamıza yer açılsın. İkinci Smart Art grafiğimizi oluşturacağız. Burada maddenin halleriyle ilgili bir grafik var. Ekleden yine çizimden Smart Art grafiğini oluşturacağız. Buradan hiyerarşiyi seçip yarım daire kuruluş şemasını seçip tamama tıklayabilirsiniz. Tamama tıkladığınızda ekleniyor. Yalnız burada iki bin on altı programında şöyle bir problemle karşılaşıyorum. Ben normalde burada seçtiğim alanı delete'ye bastığımda silmesi lazım. Ama maalesef silmiyor. O yüzden önce e, buradan şeklimizi, tasarımdan şeklimizi değiştireceğiz. E, şeklimizi değiştireceğiz tasarımdan ya da Smart Art'tan hiyerarşiden ilk şekli ekleyip düzenleyip daha sonra ona dönüştüreceğiz arkadaşlar. Ee, bunu siliyorum. Buna gerek yok çünkü orada o yok. Ee, daha sonra ilk kutuyu seçip bunun altına iki tane şekil ekleyeceğim. Buradan şekil ekleden nereye ekleyeceğinizi yazabilirsiniz. Önüne, üstüne, altına ekle. Altına ekleyeceğiz. Ee, dikkat ederseniz burada bu şekilde seçili. Tekrar buradan altına ekleye tıkladığınızda bunun altına ekleyecektir. Biz altına değil, üstüne, sonuna ekle diyebilirsiniz. Sonuna ekle dediğinizde hemen bunun altına ekleyecektir. Burada da iki tane var yine. Şekil ekleden altına ekle, daha sonradan şekil ekleden sonuna ekle diyerek iki tane şekli ekledik. Buraya da bir tane şekil ekliyoruz. Altına şekil ekle diyerek daha sonra metinleri yazalım. Maddenin halleri.
Katı, sıvı ve gaz. Tahta, taş, su ve zeytinyağı, hidrojen. Smart Art oluşturduktan sonra bunu değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şunu büyütürsek daha iyi göreceğiz stilleri, düzenleri. Buradan görülen düzeni seçebilirsiniz. Renk değiştirden de buradaki grafiğimizin rengini değiştirebiliriz. Evet. Bu kadar yapmanız yeterli. Bunu da bitirmiş olduk. En sonda arkadaşlar burada görülen son Smart Art grafiğimizi ekleyeceğiz. Ekleden, çizimlerden, Smart Art'tan buradaki resmi seçtiğinizde ilgili alana ulaşacağız. Resim vurgu işlemi en sondaki bölüm. Tamam'a tıklıyoruz. Buraya Smart Art şeklimiz, grafiğimiz geliyor arkadaşlar. Burada arka tarafa resim ekleyeceğiz. Hatta buraya bir tane daha şekil eklememiz gerekiyor. Sonunu ekleyelim. Ön tarafa da isimlerini yazacağız. Şuraya Osman Bey yazalım. Osman Bey, Orhan Bey. Resimleri nereden bulacağız diyorsanız resimleri internetten bulacaksınız. Google'ı kullanarak resimleri bulabilirsiniz. Resimleri bulduktan sonra bir tane örnek yapalım. Osman Bey yazalım. Osman Bey yazdığınızda zaten resimler çıkacaktır. İlgili resmi bilgisayarınıza resmi farklı kaydet yöntemiyle masaüstüne kaydedelim. Masaüstünden seçeriz.
Kaydediyorsunuz. Arka taraftaki resim simgesine tıklandığınızda direkt dosyadan masaüstünü göstererek, indirdiğiniz yeri göstererek resmi arka tarafa ekleyebilirsiniz. Renk değiştire kullanarak bunların renklendirebilirsiniz. Hızlı stillerden de burada farklı stiller uygulayabilirsiniz. Buraya diyelim. Diğer resimleri eklemiyorum. Diğer resimleri siz bulup ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar. Takıldığınız yere beyaz panodaki ilgili ödev altından sorabilirsiniz.